Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in bakanlığı döneminde dinsel eğitim hızla yaygınlaşıyor. Yatılı okullar bir ülkenin olmazsa olmazıdır. Milli Eğitim de yatılı okulların olması gerektiğine inanarak bir çalışma yürütmüştü daha önce. Gelin rakamlara bir bakalım. 2010 yılında 574 olan yatılı bölge okulu 12 yılda 270'e düştü. Öğrenci sayısı ise özellikle yatılı okullarda 148.463 olan öğrenci sayısı 30.675'e düştü. Yani 195.573 olan yatılı kapasite 76.886'ya kadar geriledi. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü yatılı bölge okulları ve temel eğitimle ilgilenmesi gereken ve bu sorunları çözmesi gereken bir genel müdürlük. Ama gelin görün ki Temel Eğitim Genel Müdürlüğü bu sorunu çözmek ve olumlu noktada sonuçlandırmak yerine değerler eğitimi kazandırılması konusunda bir çalışma başlatılmasını istiyor. Önce taşımalı eğitime başladılar. Şimdi geldiğimiz noktada taşımalı eğitim de büyük oranda çökmüş durumda. Çünkü her geçen gün neredeyse haftada bir mazot fiyatları değiştiğinde taşıma yapan şirketler de önce yaptıkları protokollerden vazgeçip taşımaya son veriyorlar. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın işine yarıyor. Çünkü tarikat ve cemaatlere bağlı yurtlarda öğrencilerin mahkum olmasını sağlıyorlar. Bir taraftan yurt açmıyorlar, diğer taraftan okulları kapatıyorlar ama bir başka taraftan da kendilerinin bağlı olduğu protokoller imzaladıkları tarikat ve cemaatlere bağlı dernek ve vakıflarla bu yurt sorunu çözmeye kalkıyorlar. İlkokul ve ortaokullarda da okul sayısında da ciddi bir düşüş var. İlkokul 22.087'den 22.030'a düşmüş. Ortaokul sayısı da 12.513'ten 12.468'e düşmüş. Şimdi ilkokul sayısını azaltıyorsunuz. Ortaokul sayısını azaltıyorsunuz. Yatılı bölge okullarını kapatıyorsunuz. Ama devlete bağlı yurtların dışındaki yurtlarda fiyatlar neredeyse %300 artmış durumda. Tüm bunlar neden yapılıyor?
Tüm bunlar laik, bilimsel eğitimle mücadele için yapılıyor. Tüm bunlar Cumhuriyetle hesaplaşmak için yapılıyor. Cumhuriyetin ikinci yüzyılına girdiğimiz şu günlerde Cumhuriyetle hesaplaşmayı önüne koyanlar bunu eğitime vurdukları darbeyle yapıyorlar. 29 Ekim Cumhuriyet'in 100. yılını görkemli bir şekilde kutlanması gerekir. Nerede kutlanması gerekir? Tabii ki okullarda, sokaklarda, halkın şenlikler havasında kutlaması gerekir. Gelin görün ki Milli Eğitim Bakanlığı bu kutlamalar yerine çocuklarımızı okullardan alıp Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyeti kuranları öğrenip onları yeniden yaşatmak için şölenler şeklinde kutlamaları gerekirken çocuklarımızı gerçekten olmadık işlere yöneltiyorlar. Tüm bunların müsebbibi mevcut siyasal iktidardır. Mevcut siyasal iktidarla bu alanda mücadele etmek de bizim boynumuzun borcu. Çünkü biz laik, bilimsel, kamusal, karma eğitimi Mustafa Kemal Atatürk'ten teslim aldık. Bu emaneti gelecek kuşaklara taşımak bizim en büyük görevimizdir.